أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما وفهما وإخلاصا وألحقنا بالصالحين. وبه نستعين. Muhterem müminler, sevgili Peygamberimizin haber verdiği gibi Hazreti Adem'den itibaren binlerce yıl geçmiş. Ama bunların en hayırlısı Peygamber Efendimizin yaşadığı asır olmuştur. Hayrul kurun karni, thummellezine yelûnehum, thummellezine yelûnehum. Hadisi şerifinde bunu beyan etmiştir. Asırların, yüzyılların, zamanların en hayırlısı benim yaşadığım asırdır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Sonra onu takip eden, sonra onun arkasından gelen asır. O yüzden biz sahabe-i kiram asrına asr-ı saadet diyoruz. Yani saadet, mutluluk, ebedi kurtuluşun tecelli ettiği altın çağ.
Ondan sonra gelen tabiiler, ondan sonra gelen etba'u tabi'in kısmı en güzel, hayırlı insanların yaşadığı çağ. Bunlara bu güzelliği veren elbette Fahri Kainat Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Çünkü nübüvvet mührü ve nuru Hazreti Adem'den itibaren dolaşa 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 Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail aleyhimussalatu vesselam, sonra da Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama gelmiştir ve peygamberlik onunla noktalanmıştır. Zaman zaman söylüyoruz, eskiden bunu Müslümanlar ta, ta beşinci sınıfta veya beş yaşında bilirlerdi. Çünkü güzel bir eğitim görüyorlardı hocalarından, mekteplerinden. Ama takriben hemen hemen doksan yüz senedir kafalar karışmış. O yüzden bu gerçekleri tane tane net bir şekilde ben zihinlere yerleştireyim istiyorum. Değerli müminler, şeksiz şüphesiz insanların atası Hazreti Adem'dir. Öyle maymunmuş, köpekmiş, böyle şeylerin bizim dinimizde yeri yoktur. Kullukum min Adem ve Adem min turab buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnandık mı? Elbette. Adem, hepiniz Adem'den geldiniz. Adem de topraktan. Kur'an-ı Kerim'de ben seni ey Adem ellerimle Allah Teala'ya yakın, yakışır şekilde topraktan yarattım buyurdu. Şeytanın ayağı da oradan kaydı zaten, iblisin. Ene hayrun minhu dedi. Allah'a haşa akıl öğretmeye kalkıştı. Ben ondan daha hayırlıyım, niye secde edeceğim? Neden deyince Allah Teala şeytan ben ateştenim. Ateş o topraktan, balçıktan.
Ateş topraktan üstündür deyince ebedi lanete uğradı. Sonra peygamberler silsilesi geldi ve Peygamber Efendimiz de aleyhissalatu vesselam Hatemul Enbiya olarak son mührü vurdu. Benden sonra la nebiyye ba'di buyurdu. Benden sonra peygamber yoktur. Ey Müslüman, hanımlar, erkekler, herhangi bir kimse ben de peygamberim, bana, bana da vahiy gelir, ben de şöyle böyle bilmem ne diyorsa bilin ki o sahtekardır, yalancıdır, kezzaptır. İnanmayın. Niye? Çünkü bizim itikadımız çok şükür açıktır. Hiç ummadığımız kimseler de acaba olabilir mi falan bazı şeyler duydum, bana geldi. Yahu en açık işlerden birisi İslam'da peygamberlik bitmiştir. Allah kadir mi her şey? Evet kadir ama Allah'ın bir nesi var? Sünnetullahı var. Allah Teala'nın koyduğu genel kurallar var. Su yüz derecede kaynar. Yazın işte her taraf yeşerir, kışın da kar yağar vesaire. Allah Teala bu kanunu milyonlarca seneden beri işletiyor. Bunu koyan Allah. Ama Allah Teala isterse bu kanunu değiştirebilir. O isterse, sen değil, ben değil. Allah Teala bu insanların üremesini, türemesini nasıl takdir buyurmuş? Bir erkekle dişi evlenecek, oradan çocuk olacak. Ama bunun dışında olan fevkalade, olağanüstü ahval, durum oldu mu? Oldu. Kim? Hazreti Adem. Anası yok, babası yok. Topraktan. Kim? Hazreti Havva. Annesi yok. Adem'in kemiğinden. Kim? Hazreti İsa aleyhisselam. Bir anneden baba yok. Kim? Yahya aleyhisselam. Kim? İbrahim aleyhisselam. Bunlar kocamış şekilde hanımları kısır iken Allah Teala lütfetti seksen yaşında, yüz yaşındaki adama, seksen yaşında, doksan yaşındaki kadına çocuk verdi. Yahya aleyhisselam dünyaya geldi. Arkasından İsmail geldi. Ee, Geldi. Bunlar Allah'ın kudretini gösteren nedir? Büyük alametler, mucizeler. Ateşe düşen kimse ne yapar? Yanar. Misal, İbrahim Aleyhisselam Nemrut tarafından mancınıkla ateşe atıldı. Cenab-ı Hak buyurdu ki: "Kulna ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim." Dedik ki, ey ateş, senin işin yakmak ama İbrahim Aleyhisselam'a karşı serin ol, soğu ve selamet, esenlik içinde ol. Ha, burada Ebul Enbiya İsmail, İbrahim Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hak katındaki çok yüksek mevkiinden de bahsedilir. Rivayetlerde gelmiştir ki İbrahim Aleyhisselam Allah Celle ve Ala'dan başkasından bir şey istememiştir. Her şeyin sahibi O. Biz doktora gidiyoruz, bize şifayı doktor mu veriyor? Yok. İbrahim Aleyhisselam buyuruyor ki, duası Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Ben hasta olursam bana şifayı Rabbim verir. Doktorlar, moktorlar, ilaçlar değil. Ha, onlar birer vesile. Onlar birer öğretmen. Ama o ilaca şifa özelliğini veren kim? Allah Teala. İşte Allah Teala'yı en iyi tanıyanlardan olan bu İbrahim Aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'ın çok güzel bir methü senasına nail oldu. Ne dedi? Allah Teala İbrahim Aleyhisselam hakkında وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Halila. Allah Celle ve Ala İbrahim'i halil, dost edindi. İhtiyacı olduğundan değil, Allah Teala'yı razı ettiği için o kadar itaatkar, o kadar bağlı, o kadar teslimiyet sahibi ve pür dikkat kulluk görevini yerine getirdiği için. Mancınıktan atılırken havada İbrahim Aleyhisselam, Cebrail gelmiş, ya İbrahim, ister misin kanatlarımla seni tutayım? İbrahim Aleyhisselam o esnada bile herhangi bir endişeye, herhangi bir korkuya kapılmadan Rabbim benim burada ateşe atıldığımı biliyor mu? E tabii ki biliyor. O zaman Cebrail çık aradan sen. Böyle bir hitabı var. Cebrail sen aradan çık. Rabbim yeter bana deyince Cenab-ı Hakk'ın çok hoşuna gitti. Evet, en sıkışık dar zamanda bile benim kulum olduğunu, bana muhtaç olduğunu İbrahim unutmadı. Onun için fekulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Dedik ki ey ateş, İbrahim'e karşı artık serin, soğuk ol. O cümle orada kalmadı. Orada kalsaydı bu sefer İbrahim Aleyhisselam ateşte donardı. Ve selama. Ve selametlik ol, esenlik halinde ol. Orada İbrahim yanmasın, rahat etsin. Bir de baktılar ki güllük gülistanlık olmuş ve İbrahim Aleyhisselam orada tesbihatla meşgul oluyor. O bakımdan değerli müminler, bu teslimiyeti Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam başından itibaren müminlere, Müslümanlara verdi ve bu teslimiyetle ashab-ı kiramdan itibaren geçmişimiz, ecdadımız görevlerini yaptılar. Bununla ilgili zaman zaman buradan ben ifade ediyorum. Kur'an-ı Kerim yanık yanık güzel sesli hafızlar tarafından yanık yanık okunsun diye inmedi. Evet, onlar da güzel. Yanık yanık okunsun diye değil. Derin derin üzerinde düşünülsün diye Kur'an-ı Kerim geldi. Nasıl olacak bu? Manasını bilerek. Sen bilmiyorsan bilen hocalara, alimlere danışacaksın. Evet, işte bu ayeti kerimeler güzel sesler, tecvidli okunuşlar dışında bizlere çok şeylerden bahsetmekte. Hemen şurasını hatırlatalım. Şu anda e, mübarek ordu inşallah hak yolunda yoluna devam etmektedir. Fatih Camii'nden Cenab-ı Hak onlara üstün zaferler, nusratlar nasip etsin diye dua ediyoruz. Cenab-ı Hak ordumuzu, milletimizi, yurdumuzu kıyamete kadar İslam'ın bayraktarı eylesin inşallah.
Allah Teala buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekunu kellezine keferu, kafirler gibi olmayın ve kendi yandaşlarına yeryüzüne çıkınca veya bir kazaya çıkınca ya yanlış yaptılar. Lev kanu indena ma matu ve ma kutilu derler. Neymiş savaş, neymiş cihat, neymiş böyle sefer ve seferberlik. Bizim yanımızda otursalardı ölmezlerdi ve kaybolmazlardı. Cenab-ı Hak buyuruyor ki لِيَجْعَلَ اللّٰهُ ذَٰلِكَ حَسْرَةً ف۪ي قُلُوبِهِمْ. O kafirler ve münafıklar böyle der. Müminler böyle demez. Müminler hasbunallahu ve ni'mel vekil derler. Bize Allah kafi. Ne şu ne bu, ne doğu ne batı bizi korkutamaz. Allah Teala onların kalbine, işte kafir ve münafıkların kalbine bu üzüntüyü atmak için böyle gösterir onlara. Vallahu yuhyi ve yumit. Hayatta veren Allah, öldüren de Allah. Bir kimse savaşa gitmekle ölmez. Kaderinde ne varsa, eceli gelmişse ölür. Bunlardan birisi Seyfullah diye bilinen Halid bin Velid. Hayatında girmediği savaş kalmamış. Diyor ki, vücudumda şöyle bir parmak ucu kadar kılıç yarası, ok yarası, kargı yarası, mızrak yarası olmayan yeri yok. Ama o kadar istedim, savaş meydanlarında kılıçlara, oklara maruz kalarak ölmeyi olmadı. Şimdi burada yatağımda ölüyorum maalesef. Ayağa kaldırın da bari deve gibi ölmeyeyim, şöyle ayakta öleyim diyerek ayağa kaldırmışlar, canını öyle vermiş. Bunun da hikmeti var. Çünkü savaşlarda ölseydi, o zaman Peygamber Efendimizin ona verdiği sıfatta aleyhissalatü vesselam bir, bir yanlış anlama olurdu. O da ne? Seyfullah. Allah'ın kılıcı. Peygamber Efendimizin Allah'ın kılıcı dediği kılıç, kılıç şeklindeki şahsiyet eğilmez, bükülmez, kırılmaz. O yüzden öyle bir duruma gelmedi ki Peygamber Efendimizin ona verdiği sıfat olduğu gibi kalsın, galip, mansur, muzaffer bir başkomutan olarak tarihteki yerinden asla ayrılmasın diye. Çok çeşitli hikmetleri var.
İşte vallahu bima ta'melune basir. Ey müminler ve insanlar, bilin ki Allah Teala yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir. İçinizden ne geçiyorsa Allah Teala bilmektedir. Ve le in kutiltum fi sebilillah ev muttum. Allah yolunda öldürecek olursanız veya ölecek olursanız, ilim yolunda, hayır hasenat yolunda üzülmeyin. Ölüm er veya geç gelecek. لَمَغْفِرَةٌ مِنَ اللّٰهِ ve rahmeh. Allah Teala tarafından size hazırlanmış olan mağfiret ve rahmet hayrun mimma yecmaun. Onların topladıkları mallardan, kuvvetlerden, güçlerden, her şeyden daha hayırlıdır. Buna inanan, buna iman eden milletimiz bin yıldan beri İslam'ın mücahitlik ve muhafızlık görevini hakkıyla ifa etmiştir ve şu anda da görüyoruz askerlerimiz namazlarla, dualarla Cenab-ı Hakk'a tevekkül ederek bu yolda gitmekteler. At gözlüğüyle bakmayın, bakmasınlar meseleye. Mesele Türkiye'nin, İslam dünyasının bundan yüz sene önce olduğu gibi çökertilmesi ve ezilmesi meselesidir. Bunun için ne kadar gavur varsa, ne kadar çıfıt varsa, ne kadar münafık varsa, ne kadar da gafil varsa değişik şekillerde hareket etmektedirler. Onun için duamızı tekrarlayalım. Ya Rab bizlere hakkı hak olarak göster. Amin. Hakka tabi olmayı nasip eyle. Amin. Hakkın yanında yer almayı nasip eyle. Batılı batıl olarak göster. Batıldan kaçınmayı nasip eyle. Batıla karşı da mücadele ruhu içerisinde olmayı nasip ve müyesser eyle. Memleketimizi, milletimizi, bütün İslam milletlerini, memleketlerini <clears throat> görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, dahili ve harici şerlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Senin kullarını muhafaza için, şu güzel vatanın muhafazası için şu anda günlerdir cihat meydanlarında, harp meydanlarında cepheden cepheye koşan kahraman ordumuzu, askerlerimizi, polislerimizi mansur ve muzaffer eyle. İslam milletine, ümmetine birlik, beraberlik şuuru nasip eyle. Tekrar tarihte olduğu gibi bizlere dünyanın barışını kurma, kuvvetini ve gücünü, iradesini elde etmeyi nasip ve müyesser eyle. Başta ilk kıblemiz Mescid-i Aksa olmak üzere Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, Mısır'da, Libya'da, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de, Myanmar'da, Arakan'da, Filipinler'de vesaire İslam diyarında kafirlerin, zalimlerin, tağutların tasallutuna, zulmüne maruz kalmış kardeşlerimizi de mansur ve muzaffer eyle ya Rab. Onlara da bizlere de gerçek manada izzetimizin bağlı olduğu şu güzel Kur'an-ı Kerim ahkamının tamamının tatbik edildiği o güzel günleri görmeyi, dünya hayatında görmeyi ve müyessereyle ettiğimiz şu duaları şu anda Kabe-i Muazzama'da, huzur-u Resulullah'ta yapılan ve senin tarafından fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar kıldığın duaların arasına ilhak eyle ya Rabbel alemin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.